Ee, telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Selamünaleyküm Muhsin Bey.
Aleykümselam.
Aleykümselam İstanbul'dan izleyicimiz. Buyurun.
Hocam hayırlı cumalarınız olsun inşallah.
Hayırlı.
Size de hayırlı cumalar.
Ee, ben e, izah etmiştim ama annemle babam amcamların e, defnedilmişti.
Şu an
Boşandı.
seste sorun var. Kesik kesik duyuyoruz.
Ondan dolayı e, biz onun ondan aldık köy mezarlığı.
Biz tekrar bağlantı kuralım mı? Kesik kesik geliyor. Alalım, alalım izleyicimizi alalım. Hiç kesik kesik duyuyoruz şu anda biz.
Bir abdest almadan namaz kılıyorum. E, namazlarım kabul olur mu?
dokuz on yaşındayım. Arada bir abdest almadan namaz kılıyorum. Kabul olur mu diye sordu kardeşimiz.
Sevgili yavrumuz, yani e, namaz abdestsiz olmaz. Şimdi bu yaşlar alışma yaşlarımızdır. Bunun böyle olduğunu bilelim, böyle alışalım. Sevgili oğlumuz e, abdestsiz namaz olmayacağını bilmeli. E, namazın şartlarındandır. İlla abdestli olmalıyım. Rabbimin huzuruna varınca, varırken abdest alıp da varmalıyım diye düşünmeli. E, şimdiden böyle alışmalı.
Evet. Bunlar alışma yılları ama tabii ki olmaz diyor hocamız.
Doğru efendim. Doğru.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bugün gelen sorulardan bazılarını aktaralım. Ee, babaya beddua edilir mi diye sormuş. Kimlerin bedduası kabul olur? Biraz sonra hocamıza soralım. Haksız miras almak günah mı? Ee, diye bir soru var. O ona inşallah bakacağız biraz sonra. Bunun dışında e, arsa ve tarlanın zekat sorusu çok gelmişti Ramazan'da. Onların devamı var. Mahşer günü nasıl hesap verilecek? Evet. Böyle bir soru var. Onu da biraz sonra inşallah bakacağız. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Selamun aleyküm hocam. Benim dedem mallarını kafasına göre sadece erkek çocuklarına paylaştırdı. Kızlarının emeği geçmesine rağmen hiçbirine tek kuruş bile vermedi. Bunun günahı nedir?
Peki. Ee, şöyle yapalım sevgili izleyenler. Bu sorunun cevabını reklamlardan sonra duyalım. Hatırlatma. Bugün yine üç Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. iki kadife kaplı sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir de normal Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Kırmızı kılıflı. Bu üç Kur'an-ı Kerim için üç şifre vereceğiz. İlk şifreyi reklamlardan hemen sonra inşallah paylaşalım. Kalem kağıtlar hazır olsun lütfen. Kısa bir ara.
Selamun aleyküm hocam. Benim dedem mallarını kafasına göre sadece erkek çocuklarına paylaştırdı. Kızlarının emeği geçmesine rağmen hiçbirine tek kuruş bile vermedi. Bunun günahı nedir?
Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce soruldu bu soru. Hocam buyurun.
Efendim bu iş doğru değildir. Bu dede niçin böyle yapar? Rabbimiz kıza da erkeğe de hak tayin etmiş. Tilke hududullah. Bu Allah'ın çizdiği huduttur. Bu hududu aşan zalimdir. Rabbimiz böyle buyuruyor. O yüzden yani kız çocuklarını hor görmek yahut da ne hakları var? O hakka Allah vermiş. Biz vermiyoruz ki o hakka, Allah vermiş öyle. O, bu bakımdan bu yanlış bir şeydir. Bu doğru değildir. Bunun hesabı olur. Büyük mahkemede hesabı.
Kul hakkıdır aynı zamanda diyor hocamız.
Tabii kul hakkı. Doğru efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ordu Gölköy Akçalı mahallesinden Ayhan Bey izliyorlar. Selam ederiz. Biz de Ordu'ya, Gölköy'e selam ediyoruz. Afyon'dan adaşımız sormuş. Adaşın Muhsin'in bir sorusu var diyor. Hocam İslam'da sakal bırakmanın bir şekli var mı? Sakal bırakmanın bir şekli, usulü, edebi.
Yani el, el elbette yani bir e, bir kere kadınlara benzemeyecek ve bir tutam, yani bir kere sakal konulacak, ayrıca onun sünneti de bir tutam olacak şekilde e, konulması bu, budur yani.
Evet. Bir tutam dediğiniz hani şöyle uzunluk olarak diyorsunuz en fazla o şekilde olabilir.
Evet. Evet, doğru efendim. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.